Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lyrics efekt nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için KineMaster uygulamasını kullanıyoruz. Öncelikle kendinize bir arka plan bulmanız lazım. Ee, yapacağınız şarkı ile ilgili. Mesela ben bunu yapmak istiyorum. Şimdi bunu uzatın. İşte videonuzun kaç saniye olmasını istiyorsanız. Benim için otuz saniye ideal. Şimdi buradan şarkınızı eklemeniz lazım. Ben No bir'in şarkısını yapacaktım ama inşallah bunda da şey yoktur, telif yoktur. Öncelikle şarkınızı dinlemeniz lazım. Veya aklınıza gelen bildiğiniz bir kısım varsa oradan oraya bulmanız lazım. Şimdi ben mesela buradan başlamak istiyorum. Bu da böyle sol taraftan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ee, şimdi buradan metine tıklıyoruz. Mesela bunları büyük harflerle yazarsanız daha iyi olur. Şimdi normal e, bazı sayfalardaki gibi mesela slow müzik falan böyle Instagram sayfalarındaki gibi yapmak istiyorsanız burada genel animasyonda e, bir dakika, bu değil. E, pardon, o KineMaster'dan olmuyordu. E, şey unuttum ya. Ha. Sağ sil. Şimdi bunu istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Şimdi buradan bunu bir renklendirelim. Mesela siyah. Siyah olmaz buna. Mavi yapalım lan. Renk körlüğüm var. Yeşil diyelim. Mesela hemen şunları bir fullleyelim.
Bu gölgeyi falan isterseniz açabilirsiniz. Daha tok, dolgun gözükmesi için. Arka plan rengine gerek yok. Şöyle Şimdi buradan üç nokta işaretine basıyoruz. Bunu çoğalt diyoruz. Şimdi bu alttakini bu animasyonda yok yapıyoruz. Ve opaklığını düşürüyoruz. Mesela yirmi, on beş ideal. Mesela şimdi şöyle gözüküyor.
Kırılmış boğazım. Bek
Şimdi bunu tam ayarlamanız lazım.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol. Kırılmış boğazım.
Ondan sonra bu makas işaretine tıklıyoruz buradan. Bunları, ah be, yanlış yere bastım.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol ağzında.
Hemen şuradan çoğalt. Animasyon da yok. Tamam. Hemen opaklık on beş.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol ağzında. Bekliyor.
Şimdi bunu tam
Kırılmış boğazım.
tam böyle ayarlamanız lazım. Kurumuş boğazım bekliyor. Var. Mesela aynı şekilde. Bu animasyonda şeyini sağ sil yapıyoruz. Bunu tam saniyesine ayarlamak için, sözü oturtmak için genelde son saniyesi tam uygun oluyor uzun cümlelerde. Hemen şöyle parlak. Bu arada bu parlaklık şeyini değiştirebiliyorsunuz gibi. Bu gölge rengini de şey yapabiliyorsunuz.
Bir dakika.
Boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Dur şimdi nasıl yapabiliriz bunu?
bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ha, animasyonda bu uzun oldu. Ha.
Boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Yol ağzında. Hemen buradan kesiyoruz. Alt. Animasyonu kaldır. Bir dakika, bir de opaklığı indir. Mesela şöyle.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
İsterseniz alta şarkının süresiyle ilgili bir çubuk da koyabilirsiniz. Mesela katman, medya, arka plan. Mesela nasıl yapabiliriz? Kırmızı olacak. Bunu ekranı tam kaplayacak şekilde yapıyoruz. Şu altta kalıyor böyle. Bunu şu alta basıyoruz. Şu alttakinin opaklığını on beş ideal demiştik. Animasyonda. Fakat bunun saniyesini nasıl ayarlayacağım bilmiyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Yani videonuz şey böyle gözükecek. Hmm.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir
Yani bunun saniyesini nasıl ayarlayabilirsiniz, onu kendiniz bir şekilde ayarlamanız lazım. Ben pek bilmiyorum, o yüzden şimdilik bunu siliyorum. Ee, bu şeyin, bu KineMaster şeyin burada gözükmemesini istiyorsanız bunun işte A P K sürümünü indirebilirsiniz. Ben video çekmek için şey yaptım şimdilik. Şimdi bunu kaydediyoruz. Export. Bak.
Saat sabahın beşi. Bu arada arkadaşlar güzel bir e, telif yemezse bir şarkı atıyorum, remix. Çok eskiden yapmıştım. İlk attığım zaman da telif yemişti. YouTube'dan otomatik olarak kaldırılmıştı. Nedenini tam hatırlamıyorum. Yani teliften de ama tam bilmiyorum. Şimdi tekrar atıyorum bakalım. Tamam, şimdi burada işimiz bitti. Evet, şimdi V N diye bir tane uygulama var arkadaşlar. Oradan o uygulamaya giriyoruz. Hemen yaptığımız videoyu seçiyoruz. Uygula diyoruz. Hı. Şimdi arkadaşlar
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa
ben devamını yapmadım uzun olmasın diye. Şimdi otomatik olarak uygulama şunu ekliyor.
sırrında geri kırıntılar kalacak.
Bunun üstüne basıp silebiliyoruz. Şimdi burada fixi var arkadaşlar. Bunlar hep shake efektleri, sallama efektleri.
Kırılmış,
Mesela
kırılmış boğazım.
her söz girdiği zaman şey yapmanız, e, efekt koyabilmeniz için
Kırılmış boğazım.
buraya basıyoruz. Buradan split'e basıyoruz. Ondan sonra fix'i mesela.
Yollar yol ağzı. Kırılmış boğazım.
Bir dakika. Bu arada bunları kaydetmeniz lazım.
Kırılmış,
Şöyle.
kırılmış boğazım. Bekliyorlar.
Kaydetmeniz lazım derken bu tek tık işaretine basmanız lazım.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar.
İşte split böyle basa basa her şeye bir tane efekt koyabilirsiniz. Benim tavsiye ettiğim
Sorarlarsa susacağım.
şey zoom in. Bu digital güzel.
Sorarlarsa sus.
Shake efekti aslında çok iyi değil.
Ee, bu güzel.
Susacağım, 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 elin kararlarsa susacağım, susacağım, elin
Şey. Bir de bu yani. Çok tavsiye et. üç tane var.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bekliyorlar yol ağzında, yol ağzında.
Bunları, bunları yani istediğinizi kullanabilirsiniz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
Niye kaydetmiyor bu?
yol ağzında.
Aa, yanlış yere koymuşuz çünkü. Başında olması lazım. Şöyle.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapımdan. Ne
Yani bu kadar. Bu arada bu geçişler
bekliyorlar yol ağzında onlar.
ses kesil.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
Bu geçişlerde ses kesilmesi oluyor. O pek önemli değil. Buradan da işte bu şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ee, bu KineMaster şeyinde buradan silebilirsiniz aslında ama önce bu efektleri koymadan kaydedip videoyu ondan sonra efektleri koymanız lazım. Ee, mesela şöyle bunlar yazı çeşitleri. Mesela böyle siyah background işte falan filan, çok önemli değil. Heh, tamam. Mesela bunu böyle buradan kapatabilirsiniz. Veya bir logo falan koyabilirsiniz üstüne.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ama dediğim gibi önce videoyu kaydetmeniz lazım. Ondan sonra böyle yapmanız lazım. Çünkü başka türlü olmaz. Hmm, bunu buradan export diyoruz. Bakın buradan kaydediliyor. Bunu kaydettikten sonra arkadaşlar işiniz bitiyor. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz video önerisi, edit falan filan isteğiniz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.